Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün tüm sunumumuzu Google'a yaptırıyoruz. Tamamen yapay zeka ile çalışıyor. Bunun için sadece bir eklentiye ihtiyacımız var. Videoya geçmeden önce eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Artık hiçbir ek program, araç, bunlara ihtiyaç duymadan Google üzerinden sunumumuzu yapıyoruz. Öncelikle Chrome'a Slides A I nokta i o yazıyoruz ve ilk çıkan siteye giriyorum. Bakın slides A I nokta i o. Buradan Install Slides A I for Google Slides diyorum. Yani Google Slide'lar için bunu kur diyorum ve ben bu eklentiyi kurdum. Peki bu eklentiyi kurduktan sonra ne yapacağız? Google Slides yazıyorum ve buradan Google PowerPoint'a giriyorum. Girdikten sonra boş bir doküman açıyorum. Gördüğünüz gibi şu an hiçbir şey yapmıyorum. Yukarıda uzantılar mevcut. Eklentilerde bakın burada Slides nokta i o diye çıkıyor. Buradan Generate Slides diyorum. Şu an yapay zeka kendini çalıştırıyor. Ve buraya benim slide'ım neyle alakalı olacaksa onu yazıyorum. Ben buraya yine e, yapay zekadan destek alacağım. Dün denemek için yapay zeka teknolojisi yapmıştım. Bugün de diyorum ki e, kuaförle ilgili bana slide yazar mısın diyorum ve gönderiyorum. Şimdi burada tipini seçmek seçme seçeneğimiz var. Kusura bakmayın. Genel, konferans, eğitimsel, satış. Ben eğitimsele tıklıyorum ve burada kaç slide olacağına dair numara istiyor. Ben buraya on slide diyorum. Ve bakın buradaki her şeyi aldım, kopyalıyorum. Ve geldim buraya yapıştırdım. Create Slides diyorum ve şu an bana slides oluşturuyor. Bazen Türkçe dil desteği olmayabiliyor. Şu an bekliyoruz. Bazen İngilizceye çevirebiliyor.
Bekliyorum şu an. Burada da nasıl yapıldığına dair bize küçük bir video anlatıyor. Ve şu an slaytları oluşturacağını gösteriyor. Bakın şu an slaytım oluştuğunu söyledi. Şurayı kapatıyorum. Ve kuaförlüğe ge-, e, genel bakış. Burada bir hata oluştuğunu söyledi. Kuaförlüğe giriş. Ekstradan bana otomatik olarak görselleri de vermiş oldu. Bu şekilde üzerinde değişiklikler yaparak kullanabilirsiniz. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala abone değilseniz abone olur, videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere.